A T V'den süper mi süper komedi dizisi Tatlı Kaçıklar. Bu dizide sanat dünyamızın iki dev ismi ilk kez bir araya geldi. Mehmet Ali Erbil, Yalçın Menteş. Dizideki adlarıyla Saffet'le Rafet. İşte Rafet, pasaklı, dağınık, gamsız ve çapkın. Bu da Saffet, duygulu, derli toplu, titiz ve becerikli.
Bir daha bu evi bu hale getirirsen fena halde bozuşuruz.
Yani bana kibarca odandan dışarı çıkma diyorsun ha?
Evet.
Bu dilberler de Saffet'le Rafet'in karıları. Aysu'yla Serap, Buket Dereoğlu ve Neslihan Yeldan.
Senden kesinlikle boşanacağım Rafet.
Ay bizi insan yerine koymuyorsun Saffet. Dizimizin pimpirik kaçıkları İsmet Ay ve Erol Günaydın, Dürdane ile Raziye tiplemeleriyle.
Bir çuval inciri berbat ettin. Tüh!
Utanmaz gidi.
Ve işte dört ayaklı kaçığımız Django. Tatlı Kaçıklar A T V ekranlarında. Tatlı ve farklı bu diziyi seyrederken kahkahalara boğulacak çok tatlı dakikalar geçireceksiniz. Tatlı Kaçıklar.